Evet.
Zihni, şimdi Ankara'yla ilgili ihale dosyaları var. 2B ihaleleri,
Ya burada defalarca anlattık. Çıktı ekranlara, biz dedi 21B ihale yapmıyoruz. Yani pazarlık usulü ihale yapmıyoruz dedi. Bizim şeffaf ihalelerimiz dedi. Bizim 40-50 tane davetli geliyor dedi. Davetliler eşliğinde yapıyoruz dedi. Açık ihale yapıyoruz, şeffaf ihale yapıyoruz dedi. Biz böyleyiz dedi. Bizden öncekilere bakmayın, biz onlara benzetmeyin dedi. Dedi de dedi, dedi de dedi. Ama her dediği de yalandı.
şu şeyi 21B'nin ne olduğunu hemen hatırlatalım. Sevgili izleyiciler, 21B ihalesi kamu kurumlarına acil durumlarda davetiye usulü ya da pazarlık usulü ihale yapma yetkisini veriyor.
Evet.
Belli bir sınırı var herhalde bunun, değil mi? Rakamsal olarak da.
Ya evet, rakamsal olarak toplamda yaptıkları bütçenin %10'unu geçmemesi gerekiyor.
Yok, fakat işin, evet,
Bunlar %48 miydi?
O kadar
2 küsür milyar
Evet yani.
yapmışlar mı?
liralık demiştin.
Tabii tabii.
Yani burada önemli olan şu, kamudaki şeffaf ihalelere gölge düşüren bir uygulama 21B eğer yerinde yapılmazsa, gerçekten acil ihtiyaçları da yapılmazsa bir anlamda adrese teslim ihale, değil mi?
Yani bizim yayınlardan sonra dedik ki herhalde ayrıca Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin kanun çerçevesinde kurulmuş olan, içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi temsilcisinde bulunduğu denetim komisyonu raporlarında bazı kalemlerde pazarlık usulü ihale yapılmaması gerekirken yapıldığı tespitleri yer almasına rağmen arkadaşlar hala pazarlık usulü hem de anlamsız ihaleleri yapmaya devam etmişler.
Örnek var mı?
Evet, var örnekler. Arkadaşlara verdim. Bakın, birinci örneğim zeka destekli planlama altyapısı oluşturulması ve danışmanlığı temin işi. Buksaş yapmış. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirket yapmış ihaleyi. Covid-19 salgınında ulaşım personellerinin ve yolcuların korunması amacıyla yapay zeka destekli planlama altyapısı oluşturulması ve danışmanlığı temin işi. Yani bu iş nedir ben anlamadım. Gün boyu araştırdım.
Ben de anlamadım valla.
Bunu anlamadım.
Ne kadarlık bir ihale bu?
Bu ihalenin çıkış rakamı 1.708.333 lira. İhale 1.495.000'e kalmış. İki tane geçerli teklif var isteklilerden.
Sadece danışmanlık değil mi?
Evet,
Danışmanlık.
Neye danışıyorlar ben anlamadım ya, pandemiyle ilgili yani
evet. Zektek, ya ben de anlamadım. Yani şimdi yapay zekayla Covid-19'dan insanları, ulaşım personelini ne danışmanlığı verecek böyle bir rakam karşılığında? Gerçekten anlamak mümkün değil. Yani
bunu şöyle takipçisi olmak lazım. Nasıl bir hizmet alındı? Nasıl bir sonuç elde edildi?
sadece onun takipçisi değilim. Bu ZEK firmasının da takipçisiyim. Yani ihale verilmiş. Bu nasıl bir hizmet verdi? Hem onun hem bu firmanın hem bu firmanın kendilerine bir yakınlığı var mı? Çünkü bu açık ve net bir şekilde belediyeden, belediyenin şirket üzerinden bir yere bir kaynak aktarma işine benziyor.
Yani firmaları zan altında bırakmayalım, özel firmaları.
Peşin bir suç. Hayır hayır, ben büyükşehir açısından söylüyorum. Nihayetinde böyle bir davet gelirse bir firma olarak gidersiniz, teklifinizi verirsiniz.
Anladım. Tabii sen de gazeteci olarak firmaları araştırma hakkın var ama
Yani en azından bu firma ihaleden 3 gün önce kurulmuş bir firma değil.
Evet. Yani firmaların da kendilerini savunma hakları var. Cevap haklarını kullanabilirler. Evet.
İkincisi Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin elektrik alım ihalesi. Hani sadece işte Ankara'da atıyorum Enerjisa bu işi sağlıyor. Yani tedariği oradan yapıyorsunuz ama farklı özel şirketlerden de alabiliyorsunuz. Dicle Elektrik'ten elektrik almışlar. Şimdi arkadaş az bir rakam değil. 59 milyon 179 bin liralık bir rakam. Ve 62 milyon.
21B ile mi yapılmış bu da?
Evet 21 B ile yapmışlar. 62 milyon 632 bin liralık bir rakamla ihaleye çıkmışlar. 3 tane geçerli teklif içerisinde bu rakam 59 milyon 179 bin 222 liraya Dicle Elektrik'te kalmış. Şimdi bu tedariği daha önce başka yerden yapıyordunuz. Onlarla sözleşmenizin ne zaman biteceği bellidir değil mi Cengiz? Yani yaptınız ve biteceği tarih belli.
Tabii.
Çıkın bunu açık ihaleye. Niye çıkmıyorsunuz? Yani Türkiye'de sadece 3 firma vardı. Zaten öyle de çıksak bunlar gelecek diye bir yol mu izlediniz? Hayır. Benim bildiğim onlarca firma var bu ihaleye girebilecek niteliğe sahip. Ama
Bir de ihaleye girecek elektrik firmalarının aynı şehirde faaliyet gösteriyor olması gerekmiyor değil mi?
Yok. Yok öyle bir şey yok.
hayır, tedarik olduğu için tabii.
Çünkü şeyden, havuzdan aldıkları için elektriği.
Evet.
Evet.
Yani o firmanın nihayetinde burada enerjiyi dağıtanla anlaşması olduğu için buradan da yapabiliyor.
Evet.
Ya benim anlatmak istediğim şu. Şimdi burada 59 milyon 179 bin liralık bir rakam söz konusu. Bunu açık ihale yapsanız belki bu rakam 40 milyona düşecek. 19 milyon nereye gidecek biliyor musun? Hani bas bas bağırıyor ya, biraz sonra geleceğim. Ankara'da ihtiyaç sahiplerine daha ucuz su vermek için kendi kafasından ürettiği, algı yaptığı bir tarifeli zam proje. Emin olun burada söylediğim rakamları yapmış olsa, yani açık ihale yapsa, açık ihale sonucu burada elde edeceği karla o yoksullara o suyu dağıtacak, böyle bir tartışma da olmayacak.
Evet.
Ama adamın derdi o değil. Derdi işte hiç yapmıyoruz dediği.
Yani rakam çok yüksek.
Hayır, rakam belki işte
Ha şunu diyorum yani hani pazarlık usulü yapılamayacak kadar ciddi bir rakam.
şimdi bu su, evet o anlamda büyük bir rakam yani.
Yani bırak rekabet etsin insanlar değil mi Cengiz?
Doğru. Yap açık ihaleni gelsinler yani.
Yani.
Şimdi bu bir sonraki yılın denetim komisyonuna girecek. Sayıştay bunu inceleyecek. Hadi Sayıştay'ı bir şekilde kotarıyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü denetimin o kadar tespit ettiği şeyle ilgili Sayıştay raporlarında henüz bir şey daha görmedik yani. Nasıl kotarıldığını bilmiyoruz onu. Ama bu 59 milyon liranın pazarlık usulü yani 21B kapsamında yapılmış olması benim kafamda soru işareti uyandırıyor. Lütfen bu soru işaretlerini Ankaralı'da da oluştu bu saatten sonra kaldır Mansur Yavaş. Öyle çıkıp süslü cümlelerle mecliste insanları susturduğun gibi bizleri susturamazsın.
Evet.
Bir diğer ihale. Tatlar Atık Su Arıtma Tesisi Danışmanlık Hizmeti. Bakın. Yine ASKİ'nin, Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin ya 510 günlük bir ihale.
Yani danışmanlık.
Hizmeti alıyorsun 500 ya orada yani oranın Plan Proje ve Kamulaştırma Dairesi Başkanlığı tarafından yapılıyor.
Ne danışıyorlar ben merak ettim.
Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin. Bu atık su arıtma tesisiyle ilgili danışmanlık hizmeti alacak. Ne danışacaklar bilmiyorum. Muhtemelen teknik bir danışmadır. Danışmanlık hizmetidir.
Belediyenin kendi teknik elemanları yok mu yani bu konuyu soracakları?
Yapabilirsin. Hayır, diyelim ki bunu dışarıdan alıyorsun. Ya bari bunu usulüne uygun yap. 510 günlük bir hizmeti niye 21 BL yani pazarlık usulüyle yapıyorsun? Kime vermiş? Tumaş Türk Mühendislik Müşavirlik Müteahhitlik Anonim Şirketi diye bir firmaya. 1 milyon 178 bin lira sözleşme bedeli var. 1 milyon 399 bin lirayla ihaleye çıkmış. 4 geçerli teklif içerisinde bu firmayı kabul etmiş.
Ben bir vatandaş olarak zihni ne danışacaklarını merak ediyorum açıkçası.
Muhtemelen çıksın Ankara'ya açıklasın işte.
ASKİ'nin yani atık su arıtma tesisiyle ilgili kime ne danışacak? Burada sistem belli, mühendisler var. Yani bu sistemi kuran mühendisler var, belediyenin teknik elemanları var.
Evet, evet.
Dışarıdan kime ne danıştıklarını vatandaş olarak merak ediyorum.
Latif Şimşek, velev ki buna ihtiyacın var gerçekten.
Yani Ankaralı da merak ediyordur herhalde bu sorunun cevabını.
Hayır, velev ki bu işi, yani bu hizmeti almaya gerçekten ihtiyacın var. Biz öyle kabul edelim hadi. Ya çık bunu açık ihaleye. Hani şeffafsın sen. Hani kaynakları etkin kullanıyorsun. Hani paraları çarçur etmiyorsun ya. Bir taraftan meclis kürsüsünde ahkam kesiyorsun. Aksi durumda belgelerle insanlar karşında cevap verdiği zaman da kürsüden adamlara bağırıyorsun, azarlıyorsun, mikrofonu kapatıyorsun ya, biz mikrofonları kapatamayacağı için biz buradan her şeyi, gerçekleri kesintisiz olarak anlatma şansına sahibiz. Şükür yani.
Evet.
Ama bunu yapacaksan açık ihale yap. Açık ihaleye gelsinler teklif. 1 milyon 178 bin liralık bir işi hiç olmazsa, bakın hiç olmazsa 50 bin lira daha ucuza ver de İsrail gibi eli kanlı bir yapıdan bu insanlara o kanlı ekmekleri yedirme. Buradan tasarruf et 50 bin lira. İsrail'den o desteği alma. Bu parayı oraya aktar. O iftarı sen ver.
Tabii şurada dikkat çeken şu, işin süresi 510 gün diyorsun.
Evet.
510 günlük bir işi acil iş kapsamına alıyorsun.
Acil iş kapsamına sokuyorsun. O yönde ihaleye çıkıyorsun.
Evet.
Sonra da diyorsun ki biz adrese teslim ihale yapmayız. Adresi bulup çağırıyorsun. Daha nasıl adrese teslim yapacaksın bunu yani?
Ya sen programın başından beri hep bu 21B'leri konuşuyorsun. Hiç normal ihale yok mu yaptığı normal ihale?
Ben 21B'leri o yalanlarını yüzüne vurmak için onları toparladım getirdim.
Evet.
Sonraki programlarda yaptığı normal ihalelere gireceğiz. Zaten ondan sonrasını artık bu millete nasıl açıklayacağını kendi düşünsün. Yani yine şekeri tabii ki var.
Oralarda da mı şaibeler var açık ihalelerde?
Yine şekeri fırlayacak, yine hukukçularını çağıracak, yine bu ihale komisyonunu çağıracak, ağzına geleni sayacak. Kusura bakmasın ya, bu programdan sonra da muhtemelen onu yapacak ama yaparsa yapsın. Çok da umurumda değil.
Peki devam edelim.
Şimdi bir diğeri gıda kolisi alım işi. Halk ekmek Kimden alıyor? YN Gıda Turizm İnşaat Limited Şirketi diye Kızılcahamam'dan bir firmadan alıyor. Kaç liralık? 14 milyon 273 bin liralık ihalenin maliyeti var. 11 milyon 480 bin 900, yani 10 milyon 490 bin liraya bu ihaleyi YD Gıda Turizm'e veriyor. Ya arkadaş, bir önceki programda anlattık. Halk ekmeği kurtarmak için, evet,
Şimdi geçen hafta da konuşmuştuk bunu. Belpa bu gıda kolilerini halk ekmekten almamış mıydı?
halk ekmekten aldı.
Şimdi halk ekmek de başkasından mı almış bunu?
Yani bu ne biliyor musun?
Evet.
Bahçıvan, hizmetli, hizmetli, şoför, böyle bir silsile var. Ya da Cengiz'in örneği var. Sen bana takıyorsun, ben sana takıyorum, o ona takıyor örneği var. Ya bu nedir Allah aşkına ya?
Yani halk ekmek de başka yerden alıp Belpa'ya mı satmış?
Evet, bu o mu değil mi bilmiyoruz. Ama halk ekmeğe Belpa'dan para aktarıyorsun. Sonra halk ekmek kalkıyor. Kızılcahamam'daki tespit edilmiş bir adresten 14 milyonluk gıda kolisi alıyor. Bu gıda koliler nereye gittiğini de bilmiyoruz. Kime gitti, nasıl gitti? Zaten tespit de mümkün değil. Yani şu rakama aldığı, yani bu rakamdan alındığı görünen gıda kolisinin bu rakamın 1/3 kadarının dağıtılmış olma ihtimalini tespit etme şansın yok.
O Kızılcahamam'dan aldıkları firmanın yeterliliği falan var mı? O konuda bir
O firmanın bugüne kadar kamuda yaptığı tek iş bu.
engel var mı? Tek iş bu kamuya yaptı.
Evet, o işte tek iş bu. Başka yaptığı bir iş yok. Firmanın adresi var ama firma ile ilgili internet üzerinde yaptığını aramada bir şirketin kuruluşu var. 2014'te kurulmuş bir şirket. Sonra ortaklık değişimi yapıyorlar. Ortaklık değişiminde şirket ortaklarından birisi hissesini diğer ortağa devrediyor. Tek ortaklı bir firma.
Şimdi yaptığı tek iş bu.
Evet, yap.
Aldığı ilk ihale bu. 14 milyon liralık.
İhale bu ve 11 milyonluk bir ihale.
Nasıl oluyor? Benim kafam karıştı biraz yani.
Oluyor. Bu Mansur Yavaş Cumhuriyet Halk Partisi anlayışında ve bu anlayışa
Cengiz'in de İstanbul'da anlattığı böyle firmalar var çünkü.
bu anlayışın potasına bakın sevgili Latif Şimşek, Mansur Yavaş civa gibi bir adam.
Yeni kurulmuş, bir ay önce kurulmuş 10 milyonluk 15 milyonluk ihaleler veriliyor.
Tamam mı? Siyaseti nerede yapıyorsa oranın potasına koy, civa gibi böyle yayılır, o kalıbın aynısını alır. Burada yani şu 2 yıllık Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı sürecinde yaptıklarına baktığımızda geçmişte Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle ilgili ne suçlama yapılmışsa ahlaki anlamda, şeffaflık anlamında, kamu zararı anlamında, despotluk anlamında ne suçlama yapılmışsa tamamı Mansur Yavaş'ta vücut bulmuş halde. Niye? Çünkü adam civa gibi. Adamı nereye dökersen dök, o kalıbın aynısını alıyor. Daha önce de söyledim. Tamam, kalıbı al, rozeti tak, gömleği giy. Ama ahlakını alma be adam ya. Ülkücüyüm diye geziyorsun ortalıkta. Ahlakını alma. Onu da alıyor ve level atlatıyor.
Devam edelim.
Daha büyük skandalıyla devam edelim.
Şimdi 26 Mart 08.11'de altında Hacettepe civarında çekilmiş bir fotoğraf var.
Evet.
Önce fotoğrafı verelim arkadaşlar. Bakın ortada ne kar var ne buz var, hiçbir şey yok. Sabah 8. Tuz döküyor arkadaşlar. Videosuna geçelim bu fotoğrafın.
Ulan bunu geçtiğimiz programlarda da vermiştik bunu.
Evet. Burada tarih anlamında, tarih ve saat. Fotoğrafta 26 Mart saat 08.11. Bakın tuz döküyor. Kar mar yok 26 Mart günü.
Yani bunun mantığını anlamış değilim. Keşke biri izah etse de anlasak.
Bunun mantığını şimdi anladık. Tespit ettim. 26 Mart 2021 günü Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı pazarlık usulüyle yine 21B ile yani tuz ihalesine çıkıyor. Şimdi kış bitmiş. Ankara'da o saatten sonra buzlanma ve karın olma ihtimali çok az. Bunu buraya dökmek yerine elinde beklettiğinde ondan sonraki süreci, yani Nisan'a kadar gelen süreçte o tuz ihtiyacı karşılanacak. Ama yok. Eldekini burada tüketiyor. Aynı gün 11 milyon 250 bin liradan kış koşullarında mücadele için göl tuzu alım işi pazarlık usulü ihaleye çıkıyor. 8 milyon 309 bin liraya Mutlucan Tuz Madenleri İnşaat Turizm diye bir firmaya bu ihaleyi veriyor. Fen İşleri Daire Başkanlığı. Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Sen bir taraftan sokağa saçıyorsun. Bunu sokağa saçtığın günün saat 10'unda, yani şu 8'i 11 geçe, yani bundan 1 saat 1 saat 48 dakika sonra ihale yapıyorsun, tuz alıyorsun. Bana bunun mantığını Mansur Yavaş ya da kadrosu açıklasın.
Yani ne demeye çalışıyorsun? Sırf bu tuzu almak için mi ihale açılıyor diyorsun?
Almış olmak için evet, başka bir izahı varsa yapsınlar bana. 26 Mart'ta bu tuz niye alınır? 11 milyonluk tuz.
Evet.
Kışın bittiği dönem. Kar yok, buz yok.
Yani enteresan.
Tuzu sokağa saçıyorsun. 1,5 saat sonra çıkıyorsun, ihale yapıyorsun, tuz alıyorsun. Bu 11 milyonu nereye verdin? Kime verdin?
Peki bu normal ihale mi, buna mı 21B?
Bu da 21B. Ben 4 tane ihale getirdim bugün. Yani çünkü yoğun olduğunda izleyicilerden bu konuda uyarı aldım. Çok fazla olduğunda daha var. Sadece bu kadar değil ama 4'ünü getirdik. Adam hala bildiğini okumaya devam ediyor. Bildiğini okumaya devam ederken daha skandal hale dönüştürerek devam ediyor. Eğer bana çıkıp 26 Mart'ta acil tuz alımı yapma gerekçelerini mantıklı bir şekilde izah ederlerse ben buradan onlardan özür dileyeceğim. Ama şu sokağa saçtıkları tuzun da neden saçtıklarının açıklamasını yapacaklar.
Peki bir açıklama bekliyoruz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden bu tuzlamayla ilgili. Eğer bir izahları varsa onu da seve seve buradan yayınlarız.
İnşallah vardır.
Şimdi bir İstanbul'a geçelim istersen.
Üstümde kalmasın bu arada. Şimdi mesaj geldi. Bu Yozgat İl Başkanı Abdullah Yaşar bağlanmak istemiş cevap hakkı için size gönderdim şeyi. Programın formatı şu an uygunsa bağlarsınız. Yoksa haftaya ya da ne isterseniz bilmiyorum.
Şimdi o konuyu yani şu konuyu bir tamamlayalım.
Üzerimde kalmasın yani. Tamam, tamam.
Sana mı mesaj göndermişler?
Ha evet.
Anladım. Sen tanıyorsun o zaman adamı.
Yok, tanımıyorum. Evet. Başkasının vasıtasıyla geldi.
Ha, başkasının vasıtasıyla geldi.
Başkasına ulaşmış.
Telefon numarası falan var mı?
Başkasının vasıtasıyla. Var var.
Peki. Ulaşabilirsek programın akışı içerisinde bağlanırız. Şimdi İstanbul'a geçelim.
Bu denetim komisyonu raporlarıyla ilgili bir bilgim var.
Şimdi şey var. Evet, Denetim Komisyonu raporu, İmamoğlu'na tepki konusu. Söz sende Cegiz Alçayır.
Şimdi öncelikle tabii biz İstanbul'un derdini, sıkıntısını, oradaki vurgunu, yolsuzlukları anlatacağız da kime anlatacağız? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, muhatabına, belediye başkanına mı anlatacağız? İstanbul halkına mı anlatacağız? Onun ayracına varmak için öncelikle bir videomuz var. Bu üstüme alınmam diye Ekrem İmamoğlu'nun bir beyanatı var. Ben bana söylenen şeyleri çok üstüme alınmam diye. O videoyu arkadaşlar bir koyarsa ben de derdimi ona göre anlatayım.
Peki, hazırmış video. İzleyelim, sonrasında devam edeceğiz efendim.
Şimdi yaramazlık yaptığını kabul ediyor. Öğretmenin kendisini işaret ettiğini de kabul ediyor. Sonra diyor ki ben üstüme alınmazdım diyor. Hey arkadaki dediği zaman arkaya bakardım diyor. Şimdi biz bunu söyleyeceğiz. Bakalım üzerine alınacak mı alınmayacak mı? Bu bir numaralı bir evrağa bakabilir miyiz? Çeşmeye. İstanbul'u nasıl belediye başkanı yönettiğini çok net görecek bu İBB Denetim Komisyonu sonucuyla ilgili. Çeşme var. Çeşme fotoğrafı arkadaşlar, onu bir getirebilirsek. İBB, evet bu.
Evet.
Bu dönemlerde AK Parti baraj açılışı yaptı. Birkaçını da işte temel falan attı. Bu kadar gündem olmadı. İşte Kılıçdaroğlu, Kaftancıoğlu, İmamoğlu bir musluk, çeşme değil. Musluk tamir için geldiler, gündem oldu. Şimdi İBB Denetim Komisyonu bununla ilgili araştırmasında şunu buldu. Musluğun bedeli 6.000 lira. Bildiğin 6.000 lira, bu kadar.
Nasıl 6.000 lira?
Musluğu değiştirmek 6.000 lira.
Sadece musluk mu?
Sadece musluk 6.000 lira.
Yoksa hani orada çeşmenin etrafında tadilat falan yok.
Yok yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Zaten çeşme.
Bir tek musluk.
Tabii suyun <laughs> bilmem.
Altından mı bu musluk?
Suyun akmasını sağlayacak o musluk var ya, sadece o 6.000 lira.
Evet.
Ama işin ilginç tarafı, sözde gelen misafirlere bu çeşmenin minyatür maketini vermek için yaptıkları maketler var. O 61.000 lira. Adamlar 6.000 liralık muslukla İstanbul'u, Türkiye'yi salladı. AK Parti milyonlarca dolarlık barajla gündem olamadı. Niye? Millet hizmete doydu. Şov istiyor. Orada şov yaptı yani bir genel başkan ve yanındaki kişiler. Çok da önemli bir şey yapmış gibi tarihimiz yaşayacak. İşte Biz artık Osmanlı'nın mirasını yaşatıyoruz. Daha düne kadar Osmanlı'ya düşman olan kesim Osmanlı dostu oldu. Çok enteresan bir şey. Bir sonrakine bakalım. Bu 3 numaralı. 3 numaralıya bakarsak bir. Orada da yine İBB Denetim Komisyonu'nun raporunda bunların yedikleri yemekler var. Hani millet aç aç diyorlar ya, ortalığı velveleye veriyorlar. Büryan yiyorlar, büryan. Büryan kebap. Yani İETT ya kendileri yiyor ya misafir, temsil ağırlama diye 3000 liralık, 4000 liralık büryan, pide sipariş ediyor. Peş peşe Allah'ını görüyor.
Kaç kişilik bunlar?
Kişisi yok, belli değil. Şimdi orada çok en üstte çok ilginç bir kalem var, baklava.
Yani kişisi yoksa 3-4 bin liralık yemek gideri normal değil mi?
Falan bir kişi de yer, 10 kişi yemiş gibi gösterirler.
Ha, onu bilemem ama
Çünkü bunlar İstanbul'u tepeden tırnağa kadar yiyorlar. Ben bunlara isim buldum. Yiyiciler, İstanbul'un yiyicileri. Yani halkın, milletin her türlü hakkını yiyenler. Bunlar doymaz. Hatta geçen de yazdım, siz hiç doymaz mısınız diye. Niye söyledim bunu? 1 kilogram baklavayı 392 liraya almışlar. Aldıkları 1 kilogram baklava, evet 392 lira.
anlamadım. Bir kilo baklavayı.
Aldıkları baklavacıyı aradım bugün. Dedim ki baklava alacağım, fiyatı ne kadar? Dedi ki değişir fiyatlar. Yani alacağınız şeye bağlı, baklavaya bağlı, en pahalısını istiyorum. Ne kadar dedim. Biz mi getireceğiz, siz mi alacaksınız dediler. Dedim ki ben alacağım. Siz alırsanız 192 lira, biz getirirsek 202 lira. 10 lira taşıma bedeli koyuyorlar.
Gene de pahalı bir baklavaymış ama iki katı fiyat.
Ama bu en pahalı. Malzemesi iyi olduğu için normal. Var o fiyatta 190'a 200'e var.
Anladım.
Şimdi bizim İstanbul'un yiyicileri 392 liraya almışlar 1 kilo baklavayı. Ya siz bu kadar mı görgüsüzsünüz?
Onun şeyi var mı? Yazıyor mu orada bir kilo baklava diye?
Evet evet, en üstte 1 kilo baklava yazıyor tabii. Siz bu kadar mı görgüsüzsünüz? Bu kadar mı açsınız? Bu kadar mı milletin hakkına tamah ediyorsunuz? Ya içinizde baklavayı cebinden alacak bir tane adam yok mu?
Ama 2 kilo baklavadır o, 1 kilosu başka yere gitmiştir belki.
1 kilo yazıyor. 1 kilo olarak 1 kilo yazıyor.
Vallahi bir kilo yazıyor. Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında bu söylediğim var ya, yılın haberi biliyor musun?
Evet.
Yani bir kilo baklavaya 400 lira vermek, yani 200 lira bile olsa baklava, bir kilo 400 liraya bir kilo baklava almak bir rekor bence.
Şimdi bu doymazlar. Tabii kime söylüyorsunuz? İmamoğlu'na söylüyorsanız üstüne alınmıyor. Ben diyor arkaya duvara bakarım diyor. Üstüme alınmam diyor. Bu adam alınmıyor arkadaş. Bu adam utanmıyor. Yani ben açık açık söylüyorum. 1 kilo baklavayı 392 lira almaya utanmıyor musun? Ya da kendi cebinden alır mısın? Babanın parasıyla alır mısın? Almaz. Daha baklavacı der ki bu senin ikramın olsun kardeşim, ben belediye başkanıyım der yani. Şimdi İstanbul'daki il başkanlarıyla yemek yiyecekler. Ya il başkanı dediğin kim var? İYİ Parti'nin il başkanı, CHP'nin il başkanı Ekrem İmamoğlu masaya oturuyor. Yemek yiyorlar üçü. Kimin parasıyla? Yine İstanbul'un parasıyla. Belediye parasıyla ya. Ya o oturdukları <laughs> yemekleri hesabı bile ödemiyorlar. Masa hesabı 2300 lira.
Evet.
Adam başı 735 liraya falan geliyor.
Biraz hızlanalım mı?
Ya
Çünkü senin de başka konuların var.
var.
Evet.
Yani benim bu İBB denetim raporunda komisyon başkanlığı yapan o AK Parti Muhammed Kaynar'a çok teşekkür ediyorum. Adam bir Sayıştay müfettişi gibi didik didik incelemiş abi. Didik didik. Emin olun Sayıştay gelse var ya belki üstünkörü hop geçer giderdi. O bir kilo baklavayı bulamazdı. Büryanı bulamazdı. Pideyi bulamazdı. Sütlaçı bulamazdı. Bu il başkanlarının yediği 2335 lira masa hesabını bulamazdı. Ya pavyon hesabı o kadar değil ya. Ya içkili bir mekana git, pavyon hesabı 2300 lira tutmaz 3 kişinin.
Cengiz, siz şanslısınız.
Siz ne yaptınız kardeşim?
Bir dakika, 3 kişinin yemek hesabı mı 2300
Bakın.
Evet, 3 kişinin, evet.
lira?
Ekrem İmamoğlu, İstanbul CHP İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, bir de İYİ Parti İl Başkanı. Ya
Mansur Yavaş'tan ders almamışlar. Mansur Yavaş bu tür harcamaların belgelerini komisyona vermediği için biz burada tabii bunları doğal olarak göremedik yani. Komisyon da göremedi. Ama bunlar keşke oradan sorsaymışlar. En azından kaçırırlardı belgeleri yani.
buna doğru, buna bir örnek daha göstereyim. Belediyenin parasıyla iPhone telefon almışlar.
Marka vermeyelim de, evet.
Ha özür diliyorum, ben işte onu normal gibi, tamam, akıllı telefon almışlar.
Anladım. Evet. Evet.
10 bin lira tanesi. Yani bunların telefonu yok muydu? Vardı. Ya akıllı alacaksan kardeşim 3 bin liralık al, 4 bin liralık al, 10 bin liralık ne ya?
Kaç tane almışlar?
Yani 30 tane.
30 tane.
Yani eşkıya olsan kamu malına bu kadar çökülmez.
Ne diye etmişlerdir?
Vallahi eşkıyanın vicdanı titrer ya. Yani değil Allah'a inanan puta tapanı getir 10 bin lira telefon almaz ya. Benim bir ahlakım vardı. Yetinmemiş, o telefon 10 bin liralık çok kıymetli ya. Ona bir kılıf alacak. Kılıfın tanesi 190 lira. Kılıfını da uydurmuş.
Allah Allah.
190 lira kılıf ya. Onu cebinizden alamıyor musunuz siz?
Nasıl yani ya?
Telefon kılıfı.
Yani kılıfını da
30 telefona bir de kılıf mı almış?
Tabii kılıf almış.
Her birine.
belediyeye aldırmış.
Evet evet, 190 lira. Tanesi 190 lira kılıfın. Kılıfına uydurmuşlar.
Vay be.
İnanın bu üstüne alınmayan adama söylüyorum. Ekibine, İBB'ye. Ben bunları anlatırken insanlığımdan utanıyorum ya. İnsanlığımdan utanıyorum kardeşim. Hani diyorsun ya Cuma'ya gidiyorum diye. Ya gittiğin secdede var ya. Nasıl gidiyorsun bilmiyorum ama vallahi billahi kalkma bir daha. Orada kal. Orada kal. Kalkacak yüzün yok. Kamunun malını böyle yiye yiye bir kilo baklavaya 392 lira vere vere. Ya çocuğunun, çoluğunun yüzüne bakmaya utanmıyor musun? Bir de eşini alıyor.
19 Mayıs'ta güzel kortta denizin ortasında şey oynuyor beyefendi. Tenis. Mesela şu. Kılıçdaroğlu yaşlı. Onun böyle bir profili yok. Aman ha, Cumhurbaşkanı düşünüyorsa beni düşünün. Mansur Yavaş da bu işlerden anlamaz. Ben çok profilli bir adamım. Gördün mü tenis oynuyorum. Belli ki
Tabii ona çizdikleri portre neydi? Emekliye ayrılmış birisi gibi hanımıyla börek yapan, ona da çizdikleri.
ha burada salataya işte salataya hıyar
Evet, doğru söylüyor, doğru söylüyor. Ajans böyle çalışıyor.
Evet.
doğrayan adam, denizin ortasında tenis oynayan karı koca. Ya çaldıklarınızın hesabını verin. Sabah akşam çalıyorsunuz. Ya buna ne müsaade ediyor? Hangi ahlakınız buna müsaade ediyor? Anlamıyorum ki ben.
Evet.
Sonra bir de ahlak satıyor. Diyor ki benim ahlakım şamarımdır. Herkesi döver diyor. Yani benim ahlakım herkesten yüksek diyor. Vallahi de billahi de ben senin yanında ahlaksızım söyleyeyim. Ahlaksızım ben. Ya senin ahlak ölçünü de bilmiyorum ama bu adam işte anlattığında, söylediğinde arkaya duvara bakan bir adam sabah akşam İstanbul'u soyuyor. Böyle patates soğan gibi soyuyor işte.
Peki. Bir nokta koyabilir miyiz?
İstanbul'a bakıyor.
Devam edeceğiz.
Buyurun.
Ama şöyle söyleyeyim. Mesela sen bunları Ekrem İmamoğlu için değil de benim için kullanıyor olsaydın bu sözleri, bu eleştirileri mahkemeye verirdim seni, dava açardım.
Mahkemeye verdi. Ya
Ama şunu bilin ki sevgili izleyiciler, ne Ankara'da iddialarla ilgili Zihni Çakır'a ne de İstanbul'daki iddialarla ilgili Cengiz Alçayır'a açılmış bir dava yok.
Sadece üslubumuza var. Bugün bir tebligatı geldi. Onu küçük düşürücü ifadeler kullanmışız diye dava açmış.
Evet.
O, hakkını yemeyelim.
özür diliyorum.
Öyle mi? Ama bir tane sadece o değil mi?
Üslubumuza var, evet. Yani şu ana kadar bana gelen tebligat bir tane.
İşte o geçen duyurduğumuz dava o da.
Evet, evet, yani bir tane öyle bir şey var.
Evet, yani anladım.
Özür diliyorum. Aynı gerekçeyle benim için de ithamda bulunmuşlar. Savcıya gittim, dedim ki efendim benim birini küçük düşürmem mümkün değil. Bu adamlar İstanbul'a evet.
İstanbul mu seninle ilgili? Evet.
Dedim ki bunlar zaten küçük insanlar. Bunlar küçük.
Evet.
Kendilerini küçük düşürüyorlar. Bu bizi mahkemeye vermişse biz onları mahkemeye verdik.
Peki.